4 haftalık yeni başlayandan profesyonele şınav meydan okumamıza başlıyoruz. Kol çevirme. Bu hareket omuzlarınızı vücut ağırlığınızı kaldırmaya hazırlar. Ayaklarınızı kalça genişliğinde açarak dik durun. Kollarınızı yanlara doğru açın ve küçük daireler halinde kontrollü bir şekilde 10 saniye boyunca döndürün. Şimdi biraz daha büyük daireler çizerek 10 saniye daha döndürün ve bitirin. Kollarınızı ters yöne doğru çevirerek hareketi tekrarlayın. Bu ısınma hareketini tek seferde tek kolunuzla daire çizerek de yapabilirsiniz. İşte kaslarınızı esnetmek için bir hareket daha. Havluyla göğüs presi. Bu egzersizi atlamayın. Çünkü şınav çekmeden göğüs kaslarınızı hazırlamak için olmazsa olmazdır. Bir havlu ya da kemer alın. Hatta tişört bile kullanabilirsiniz. Havluyu arkanızda tutun ve yukarı kaldırın. Göğsünüzün gerildiğini hissedene kadar havluyu çekin. Bu pozisyonda 30 saniye durun. Sonra rahatlayın ve birkaç kez daha tekrar edin. Sakın çok fazla çekmeyin. <laughs> Önce güvenlik. İşte başlıyoruz. Hazır mısınız? Duvar şınavı. Şınav, antrenman rutininizde mutlaka olması gereken en önemli vücut ağırlığı egzersizlerinden biridir. Ama önce biraz güç kazanmanız ve daha sonra ileri seviyelere geçmek için çalışmanız gerekir. Gerçi biz şimdilik duvardan aşağı doğru ineceğiz. Ayaklarınızla duvarın arası yaklaşık ön kolunuzun uzunluğu kadar olacak şekilde durun. Avuç içlerinizi duvara yerleştirin ve şınav çekmeye başlayın. Ellerinizi çok yukarı koymayın. Aksi halde egzersizin etkisini azaltırsınız. Şınav çektiğiniz sırada elleriniz göğsünüzün hizasında olmalıdır. Egzersizi yaparken başınızı yukarıda tutun ve duvara bakın. Ard arda 15 duvar şınavı çekebilmeye başladıktan sonra ayaklarınızı duvardan biraz daha uzaklaştırın. Bu sizi biraz daha zorlar ve daha fazla güç kazanmanızı sağlar. Sıradaki egzersiz, elmas duvar şınavı. Tamamdır. Şimdi göğsünüzden yükü biraz kaldıralım ve triseplerinizi çalıştıralım. Bu bir üst seviyedeki egzersizlerden biridir. Ellerinizi önünüzdeki duvara birbirlerine yakın duracakları şekilde koyun. Dirseklerinizi bükün ve vücudunuzu duvara yaklaştırın. Duvardan kendinizi itip uzaklaştırmadan önce alnınız ellerinizin arasında oluşan elmasta olmalıdır. Aman duvara yüzünüzle dokunmaya çalışmayın, yoksa canınızı acıtırsınız. Bu sırada karın kaslarınızı sıkın. Çünkü vücudunuzun gevşek olmaması gerekir. Yine ayaklarınızın duvarla olan mesafesi ön kolunuz kadar olsun. Biraz daha güçlenince de hareketi daha geriden yapmaya başlayın. Eğer daha da zorlaştırmak isterseniz topuklarınızı kaldırın ve ayak parmaklarınızın üzerinde durun. Bu sayede baldır kaslarınızı da çalıştırmış olursunuz. Bu egzersizi ard arda 20'den fazla yapabildiğinizde sizi bir sonraki egzersizle bir adım daha yukarı çıkaracağım. Tek kol duvar şınavı. Bu egzersiz her seferinde vücudunuzun tek bir tarafını çalıştırır ve dengenizi artırır. Bu defa göğsünüzü, sırtınızı, Omuzlarınızı ve kollarınızı çalıştıracağız. Az önceki gibi rahat etmek için duvara yakın olarak başlayın. Avuçlarınızdan birini duvara, diğerini de belinize yerleştirin. Kendinizi duvara doğru yaklaştırmak için dirseğinizi bükün. Ağırlığınızı kolunuza doğru kaydırmayın ya da gövdenizi döndürmeyin. Bu postürünüzün bozulmasına neden olur ve ne yazık ki bu hatayı birçok insan yapmaktadır. İki elinizden destek alıyormuşsunuz gibi duvara doğru eğilin ve vücudunuzu karşıya bakacak şekilde düz tutun. Eğer tek kollu versiyonu size çok zor geldiyse duvarda yandan yana şınavı deneyebilirsiniz. Normal şınav çekecekmiş gibi iki elinizi de duvara koyun. Ancak öne doğru eğilmek yerine vücut ağırlığınızı önce sağa sonra da sola doğru kaydırın. Bu egzersizi de ard arda 15 kez yapın ve size bir sonraki egzersizle seviye atlatayım. Diz şınavı. Bu defa göğüs kaslarınıza odaklanacağız ve aynı zamanda karnınızla omuzlarınızı da çalıştıracağız. Dizlerinizi yerde tutun. Bu sırada ayaklarınızı birleştirebilirsiniz ya da ayak bileklerinizi çapraz tutabilirsiniz. Sırtınızı mutlaka düz tutun ve dirseklerinizi neredeyse yere değene kadar bükün. Yapamıyorsanız inebildiğiniz yere kadar alçalın. Bu egzersiz metabolizmanızı hızlandırır. Bunu yapmaya alıştıktan sonra vücut ağırlığı antrenmanınızdan çıkarın ve ısınma rutininize ekleyin. Bu egzersiz kaslarınızı güç egzersizlerine hazırlayan bir egzersizdir. Kendinizi çok fazla zorlamayın ve tekrar sayısını egzersizi kolayca yapmaya başladığınızda artırın. Bir dakika boyunca diz şınavı çekmek 8 kalori yakmanızı sağlar. Hemen küçümsemeyin, hiç yoktan iyidir. Tek seferde 20'den fazla yapmayı başardığınızda işleri bir adım öteye taşımaya hazırsınız demektir. Yukarı eğimli şınav. Bu hareketi yaparken yerden yüksekte olacağınız için karın kaslarınızı sıkıp sırtınızı korumanız gerekir. Bu egzersiz hem kollarınızdaki hem de omuzlarınızdaki baskıyı göğsünüze taşır. Sağlam bir mobilya bulun. Ellerinizi üzerine koyun ve kollarınızı düz tutarak plank pozisyonu alın. Vücudunuz dümdüz dururken başınızı, kalçalarınızı ve ayaklarınızı aynı hizada tutun. Kollarınızı bükün ve göğsünüzü mobilyaya doğru alçaltın. Fakat sırtınızı kamburlaştırmak istemenize neden olacak kadar çok indirmemeye dikkat edin. Güç kazandıkça tekrar sayısını 15'e ya da 20'ye çıkarın. Rutininize başka vücut ağırlığı egzersizleri ekleyecek olursanız bu egzersizin dizlerle yapılan ve daha kolay olan versiyonunu deneyebilirsiniz. Egzersizi biraz zorlaştırmak isterseniz de desteği azaltmak için ellerinizi biraz birbirlerine yaklaştırın. Şunu unutmayın, elleriniz birbirine ne kadar yakın olursa triseplerinizi o kadar çok çalıştırırsınız. Ard arda 15'ten fazla yaptıktan sonra sıradaki egzersize geçin. Standart şınav. Bu egzersiz göğsünüzü, karın kaslarınızı, sırtınızı ve hatta kalçanızı sıkılaştırır. Fakat bunlar doğru bir şekilde şınav çekerseniz gerçekleşecektir. O yüzden yeni başlayanların yaptığı şu hatalara karşı dikkatli olun.
Dirseklerinizi yanlara doğru açmayın. Bunu yaptığınızı fark ederseniz birini hafifçe dürttüğünüzü hayal edin. Şınav çekerken kollarınızın ne çok açık ne de çok içe bükük olması gerekir. Görece vücudunuza yakın ve rahat bir mesafede olmaları en uygunudur. Nasıl durduğunuza dikkat edin ve solucan gibi durmaktan kaçının. Vücudunuzu sanki sert metal bir direkmiş gibi yukarı aşağı hareket ettirin. Bunu yapmak için karın ve kalça kaslarınızı sıkın. Burnunuzu yere değdirmeyin. Çünkü burnunuz yerine neredeyse yere değdirmeniz gereken yer göğsünüzdür. Ellerinizi çok fazla birbirinden ayırmayın ve çok yüksekte tutmayın. Yere indiğinizde omuzlarınızın hemen altında olmaları gerekir. Ya da triseplerinizi çalıştırmak istiyorsanız göğsünüzün hizasında tutun. Göğüs ve omuz kaslarınızı güçlendirmeye odaklandığımız için şınavı çok hızlı çekmemeye dikkat edin. Aşağı inin, sonra yavaşça kalkın ve bu sırada vücudunuzun yaptığı her harekete odaklanın. Tamamen aşağı inemiyorsanız yapabildiğiniz kadar inin ve kendinizi zaman içinde geliştirmeye çalışın. Şimdi sayacağım esneme hareketleriyle herhangi bir egzersizden sonra vücudunuzdaki gerilmeyi gidermeniz de önemlidir. Başüstü trisep esnetme. Bu sadece iyi bir soğuma egzersizi olmakla kalmaz, aynı zamanda esnekliğinizi artırır ve ağrılarınızı geçirir. Sırtınızı düz tutun, boynunuzu ve omuzlarınızı gevşetin. Dirseklerinizi çekin ve triseplerinizi uzatarak kaslarınızı gerin. 30 saniye bu pozisyonda kalın ve taraf değiştirin. Kollarınızı uzanabileceğinden daha fazla germemeye dikkat edin. Şu esneme hareketiyle de egzersizi bitirin. Kapı aralığında göğüs germe egzersizi. Açık bir kapı aralığında bir ayağınızı önde tutarak dik durun. Ellerinizi dirsekleriniz omuzlarınızın hemen altında duracak şekilde kapı çerçevesine koyun. Göğsünüzü öne doğru getirin ve gerildiğini hissedin. Sırtınızdan ya da başınızdan güç almayın ve boynunuzu gevşek tutun. Bu şekilde 30 saniye durduktan sonra kollarınızı biraz daha yükseğe kaldırın ve hareketi 30 saniye daha yapın. Vücudunuzu gevşetmek için ara sıra omuzlarınızı çevirin. Ard arda 20 kez normal şınav çekebiliyorsanız elmas şınav ve yerde tek kollu şınav hareketlerine geçin. Daha sonra ayaklarınızı yüksek bir yere koyarak aşağı eğimli şınav çekmeye geçebilirsiniz. Bu çalışmayı her gün yapmayın. Aksi takdirde göğsünüz şişer, trisepleriniz ve omuzlarınız sıkılaşır ancak bacaklarınız cılız ve ince kalır. O yüzden haftada 2-3 kez yapmanız yeterlidir. Egzersizlere başladığınız ilk hafta rutininize daha fazla kardiyo ekleyin. Vücudunuzu sıkılaştırmadan önce biraz yağ yakıp metabolizmanızı çalıştırmanız önemlidir. Öncelikle size gösterdiğim kolay egzersizleri yapın. Bir sonraki aşamaya geçmeye hazır olduğunuzda tekrarları arttırın. Haftalar geçtikçe daha fazla vücut ağırlığı egzersizi ekleyin ve yaptığınız egzersizleri her gün değiştirin. Mesela birinci gün göğsünüzü çalıştırın, İkinci gün omuzlarınıza ve sırtınıza odaklanın. Üçüncü günse bacaklarınızı ve karın kaslarınızı çalıştırın. Bu rutinde çeşitliliğe ihtiyacınız var. Bu yüzden vücudunuzu mecazi olarak parçalara ayırın ve tek bir kas grubuna özel egzersizler yapın. Son olarak gerilmeyi azaltmak için yeni çalıştırmaya başladığınız kasları her zaman esnetmeyi ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, iyi şanslar. Yorum kısmında bana nasıl gittiğini yazın. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.